Merhaba değerli izleyenler, Toprak TV'ye hoş geldiniz. Bugün 3. Dünya programında sizlerle yeşil enerjiyi konuşacağız. Nedir, ne değildir, neleri kapsar, bunlarla ilgili bilgiler edinmeye çalışacağız. Öncelikle stüdyomuzda çok değerli hocalarımız var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yine Tokat Üniversitesi'nden Murat Hocam, Harran Üniversitesi'nden Okan Hocam ve Marmara Üniversitesi'nden Savaş Hocam var burada. Ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Hemen Murat Hocam'a dönüp sorumu sormak istiyorum. Efendim, yeşil enerji nedir? Neleri kapsar?
Efendim, yeşil enerjiyi kısaca tanımlamak gerekirse doğa dostu enerji diyebiliriz. Yeşil enerji ne işe yarar? Doğayı korumamıza katkıda bulunur. Gezegenimizin ömrünü uzatmamızda bize yardımcı olur. Doğayı kirletmez. Genel olarak insan ve canlı sağlığına daha daha faydalıdır. Bu tarz şeylerle açıklayabiliriz yeşil enerjiyi.
Evet. Evet, doğaya dönük olarak diyorsunuz. Peki yeşil enerji türleri nelerdir? Yani seyircilerimiz de merak ediyor. Nedir, ne değildir bunlar? Nelerdir mesela?
Yani en basitinden örnek vermek gerekirse efendim, hidroelektrik santralleri yeşil enerjiye girer. Neden derseniz su zaten doğada halihazırda bulunan bir şeydir.
Evet.
Onun dışında güneş. En büyük yeşil enerji kaynağımız güneştir.
Evet.
Onun dışında başka ne örnek verebiliriz?
Hali hazırda olanlar.
Rüzgar.
Evet.
Mesela halihazırda olan başka bir enerji kaynağımız da rüzgar.
Evet.
Gezegenimize çok zarar vermeden temiz bir enerji kaynağıdır.
Alternatif enerji mi diyelim? Öyle mi diyelim?
Evet, öyle diyebiliriz.
Peki, teşekkür ederim hocam. Ben hemen yine değerli hocama dönmek istiyorum tekrar. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim.
Yeşil enerji demişken bununla ilgili alternatif enerjiler var mıdır? Yani yapay olan enerjilerden bahsediyorum. Var mıdır sizce, nelerdir?
Tabii ki vardır. Buna nükleer enerji örnek verebiliriz. Petrolü örnek verebiliriz ve Türkiye'de özellikle %26 gibi bir oranla kullanılan kömüre örnek verebiliriz.
Çok yüksekmiş, evet.
Evet, %26 tabii ki.
Evet. Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Peki ben yine şimdi biliyorsunuz ki tartışmalar var yeşil enerji konusunda. Özellikle nükleer enerji mi yoksa yeşil enerji mi tartışması çok güncel bir konu. Bu konuyla ilgili ben Savaş Hocam'a biraz soru sormak istiyorum. Savaş Hocam, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten yeşil enerjiye mi Türkiye dönmeli yoksa sürdürülebilirlik açısından nükleer santraller mi olmalı? Yani yapay enerji mi olmalı? Fikirleriniz nelerdir? Ne yöndedir?
<clears throat> Şöyle ki, tabii biz bu konuda bir araştırmalar yaptık. Ben ve üniversite öğrencilerimle beraber.
Şimdi Murat Hocam kadar bilgili olmayayım ama hani yeşil enerji anlattığı gibi doğa dostu, çevreci bir enerji kaynağımız. Hidroelektrik olsun, rüzgar olsun, güneş olsun. Ancak şöyle bir gerçek de var ki bu enerjileri elde etmek için bunlar için gereken rüzgar türbini olsun, güneş panelleri, bunların masrafları ve bakımları çok fazla.
Evet. Evet.
Ekonomik olarak yeşil enerji ülkemizde hani kullanılması daha zor bir enerji elde etme biçimi diyebiliriz. Onun dışında fosil yakıtlar, Okan hocamızın bahsettiği gibi kömür olsun, petrol olsun, bunların üretimi, bakımları falan daha kolay olduğu için ekonomiklik açısından ülkemizde daha çok.
Aa, Savaş Hocam, sözünüzü kesiyorum, kusuruma bakmayın. Türkiye'de kömür ya da nükleer enerji pek yaygın olmasa da ya da petrol gibi enerjilerin kullanım sebepleri en önemli sebebi altını çizerek söylüyorum, ekonomik sebepler.
Evet.
Türkiye'deki yani birçok sebep var ama en önemlisi ekonomik sebepler bahsettiğim gibi ve insanlar tabii ki ekonomik refah düzeyine bağlı olarak bize kömürün kullanılması Türkiye'deki aynı zamanda refah seviyesini de gösterir.
Evet. Teşekkür ederim hocam.
Evet.
Peki ben hemen tekrar Murat Hocam'a dönmek istiyorum. Murat Hocam, yeşil enerji mi yoksa nükleer enerji mi? Ya da neden nükleer enerji ya da değil?
Şimdi Okan hocamızın noktaları doğru. Nükleer enerji sürdürülebilir bir enerji kaynağıdır. Yani doğru bakımlarla ve ekipmanlarla uzun süreler boyunca büyük alanlara enerji sağlayabilecek bir enerji kaynağıdır. Ama işte tarihin de gösterdiği gibi eğer doğru bir şekilde ele alınmazsa nükleer enerji felaketlerle sonuçlanabiliyor.
Mesela 86 yılında,
Mesela 1986'da Çernobil'de gördüğümüz gibi veya 2010'da Fukushima'da gördüğümüz gibi.
evet. Ya da Hiroşima'da.
Yani Hiroşima'daki atom bombasını da sayabiliriz tabii.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz hocam.
Rica ederiz.
Çok sağ olun. Efendim, bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için. Bir başkadır benim memleketim.